Bugünkü videomuzda sizlere doküman yönetim sisteminden bahsedeceğim. Ee, doküman yönetim sistemi sürecimizde iki türlü senaryomuz mevcuttur. Birinci senaryo yeni belge talebinin olması. Yeni belge talebi PaperWork formlarına girilen e, metadatalar ile otomatik bir doküman oluşturup bu dokümanın da ilgili departmanlar ile siz mağaza olarak düşünebilirsiniz, şube olarak düşünebilirsiniz, fark etmez. Dokümanın yayınlanmasını sağlamak ve bu dokümanları, yayınlanan dokümanların hangi departmanlar tarafından e, okunduğunu <coughs> raporlayabilmeyi göstereceğiz. İkinci senaryoda ise revize işlemleridir. Revize işlemleri ise daha önceden PaperWork arşivlerinde bulunan bir belgenin revize e, işlemlerinden geçtikten sonra, onayları aldıktan sonra yine aynı şekilde şubeler olsun, mağazalar olsun, departmanlar olsun fark etmiyor. E, belgenin yayınlanıp okundu bilgisinin raporlanabilmesini sağlamaktı. E, şöyle bir başlangıç formumuz mevcut. Dediğim gibi yeni belge seçersek farklı bir senaryo devreye girecek. Revize işlemlerini seçersek farklı e, bir senaryo devreye girecek. Biz revize işlemleri deyip arşivde bulunan bir belgeyi yayınlayıp ondan sonra da okundu bilgi raporunu görüntüleyelim bakalım. E, revize işlemleri dedik. Doküman tipini seçtik. Arşiv tarafından e, bulunan belgelerimizin listesi geldi. Bu belgeyi e, yayınlamak isteyeceğiz. Akışı başlat dedim. Başlattıktan sonra onaya geldi. Onayda video çekimi için uygundur açıklamasını yaptım. Bir sonraki ekibe yönlendirdim. Yönlendirdiğim bu e, dokümanın daha sonrasında uygundur açıklamasıyla doküman oluşturma ve yayınlama adımına ilerlettim. Şimdi artık e, şöyle yapalım. Şöyle bir form bizi karşılıyor. Revize işlemleri olduğu için arşivde tutulan belgenin bilgileriyle doküman buraya geldi. İki adet e, departmanımız mevcut tabloda. E, bu departmanlara şimdi dokümanı yayınlayalım. Yayınlama işlemini yaptım. Şimdi birazdan e, bana iki tane doküman için bilgilendirme maili gelecek. Yani dokümanın yayınlandığına dair. Bekliyorum.
Hatta şuradan gönder al işlemini de yapalım. Evet. İki adet mail geldi. Business Process Management Departmanı'nın dikkatine P R alt tire üç sıfır nokta sıfır iki PaperWork Logo isimli doküman okumanız için tarafınıza iletilmiştir. Burada da After Sales Departmanı'nın dikkatine olarak geldi. Birinden e, dokümanı okuyalım, diğerinden okumayalım. E, ilgili departman linke tıkladığı zaman şöyle bir formla karşılaşıyor. İşte talep numarası, departman adı, okunma durumu, doküman adı, yayın tarihi, saati, belki ne zaman yayınlandıysa. E, dokümanı oku butonuna tıkladığı anda ilgili doküman şöyle ilgili departmanın önüne gelecektir. Tamam dedikten sonra artık e, doküman okuma işlemi tamamlanmıştır. Şimdi bir de bunun raporlarına bakalım. Şöyle tekrardan P L C ortamımızı açalım. Evet, tarayıcımız açılsın. Kullanıcımızı da oturumumuzu açalım. Bu süreç için tasarlanmış e, iki tane rapor vardı. Bugünkü konumuz dokümanı okuma olduğu için okundu dashboard'unu açıyorum. E, dokümanlar şurada görüldüğü üzere toplam kırk bir talep oluşmuş. E, After Sales Audit, Business Process Management, e, C O O şeklinde departmanlarımız varmış. Bu departmanlara işte örnek veriyorum, toplamda on dört yayın yapılmış, beş defa okumuş, okuma oranı yüzde otuz beşe denk gelmiş. Audit departmanına dokuz kez yayın yapılmış, beş defa okuma gerçekleştirmiş, yüzde elli beş nokta elli altı şeklinde gelmiş. Bu şekilde tabloda böyle detaylı gösterebileceğim gibi aşağıda da grafik şeklinde de gösterebilirim. After Sales departmanına e, toplamda on dört yayın yapılmış, yüzde otuz beş nokta yetmiş bir şeklinde de okunma oranı olduğunu görüyoruz. Ee, yine Audit departmanında kırmızıyla renklendirilmiş dokuz yayın yapılmış, yüzde elli beş nokta elli altı şeklinde okunduğunu e, görebiliyoruz. Bugün anlatacaklarım sizlere bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.